Merhabalar, bu dersimizde cümle çeşitleriyle seninle beraberiz. Önemli bir konu, ÖSYM'nin aşağı yukarı her yıl sorduğu bir konu. Bu konuyu burada pekiştirirsen ilerleyen dönemlerde hem TYT'de hem de diğer sınavlarında rahat edeceğini düşünüyorum. Başlıyorum, başarılar diliyorum. Şimdi cümle çeşitleri dediğimizde cümleler yüklemin türüne göre sınırlandırır. Yüklemin türüne göre, yüklemin yerine göre, yani öge dizimine göre, anlamına göre, bildirdiği yargının sayısına göre ve özelliğine göre 4 ana grupta toplanır. Yüklemin türüne göre dediğimizde ya fiil cümlesidir ya isim cümlesi ya da diğer adıyla ad cümlesidir. Yükleminin yerine göre dediğimizde yüklem sonda ise kurallı, yüklem sondan başka herhangi bir yerde ise devrik, yüklem yoksa da eksiltili cümle diyoruz. Anlamına göre cümleler olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve diğer özellikleri devam eder. Yapısına göre cümleler basit cümle, tek yargılı cümledir. Bileşik cümle kendi içlerinde gruplara ayrılır. Sıralı cümle, bağlı cümle olmak üzere gruplara ayrılır. Şimdi seninle ilk olarak yüklemin türüne göre cümleleri ele alalım. Birincisi fiil cümlesi, diğer adıyla eylem cümlesi. Yüklemi bildirme yani haber veya dilek kiplerinden biriyle çekimlenmiş herhangi bir fiil olan cümlelerdir. Yani yüklemi çekimli fiil olan cümleler fiil cümlesidir. Şimdi ilk örneğime bakıyorum. Bir haftadır bizimle selamı sabaha kesti. Kalıplaşmış bileşik fiil. Ben her akşam dolaşırdım bu yeşil sahilde derken dolaşırdım fiil. Aşinalar gibi karşımda gülümserdi derken de burada yine altını çizdiğim ya da yuvarlak içerisinde aldığım şu bölümler yüklemlerimizdir. Dolayısıyla bunlar da fiil soylu sözcükleri olduğu için bu cümleler fiil cümlesidir. İkincisi ad isim cümlesidir. Yüklemi fiilden başka diğer sözcük türleriyle oluşan yani isim soylu sözcüklerden oluşan cümlelerdir. Bu tür cümlelerin yüklemi ek eylemle çekimlenmiş ad soylu sözcük ya da ad görevli bir söz öbeğinden oluşur. Belki rüyalarındır bu taze açılmış güller. Bu taze açılmış güller belki rüyalarındır dedik. Şuradaki dır ek eylem eki rüya ismine geldi, onu yüklem yaptı. Dolayısıyla bu cümle isim cümlesidir. Yıllardır böyle derin uykularda dalmışlığım yoktu dediğimde yine burada yok idi. Burada ek eylem almış yok sözcüğü yüklem olmuştur, isim cümlesidir. Mahallede herkesin su doldurduğu bir çeşme var idi dediğimde burada var isimdir. Ek eylem aldı, yüklem oldu. Bu cümlede yine isim cümlesidir.
Bir uyarımız var. Zamir, edat grubu, sıfat tamlaması ve benzeri yüklem görevli sözcükler cümle içerisinde bulunduğunda, yüklem görevinde bulunduğunda bu cümlelerde isim cümlesidir. Her şey senin içindi dediğimde burada edat grubu ek eylem alarak yüklem oldu. Bu elbiseler benimdi dediğimde zamir ek eylem alarak yüklem oldu. Test kitaplarım üst raftaydı dediğimde sıfat tamlaması ek eylem aldı, yüklem oldu. Bu cümlelerde yine isim cümlesidir. İsim cümleleri incelenirken şu durumlara dikkat etmemiz gerekir. 1. Ek fiilin idi imiş ise ımsındır, ıssınızdırlar. Şura idi imiş ise grubu burada geniş zaman ek fiil grubu. Biçimindeki çekimler alt soylu sözcük ve sözcük öbeklerine gelerek onların yüklem olmalarını sağlar. Hayat bugün bir başka güzeldir. Hiçbir derdi yok imiş. Yok. Bu desenler farklıydı dediğimde buradaki idi ek fiildir. Bugün akşama kadar evdeyim dediğimde geniş zaman ek fiili bu sözcüklerin yüklem olmasını sağlamış. 2. Sesteş ve kökteş sözcükleri yüklem görevinde kullanılabilir. Yüklemin türüne daima cümlenin tamamı okunarak cümledeki anlam özelliklerine göre karar verilir. En sevdiğim mevsim yazdır dediğimde burada yaz ad cümlesidir, isim cümlesidir. Yazmak fiil değildir. Ona duygularını anlatan bir şiir yazdır dediğimde burada yazmak fiildir. Yazmakla yazdırmak türemiş bir fiildir bu. Dolayısıyla bu cümlede bir eylem fiil cümlesidir. Hemen bir uyarımız var. Yüklemi isim fiil ya da sıfat fiil olan cümleler de isim cümlesidir. Önemli. Böyle zamanlarda en sevdiği şey göl kenarına gitmekti dediğimde burada isim fiil isim olmuş. Gitmek fiiline mek ek getirerek isim olmuş bir örnek görüyoruz. Burada yani isim fiildir bu. İsim fiildir. Dolayısıyla isimdir. İsim cümlesi. Kardeşim en önde yürüyendir dediğimde sıfat fiildir. Bu da yine isim cümlesidir. Birinci cümlenin yüklem isim fiil, ikinci cümlede yüklem sıfat fiildir. Açıklamasını görüyoruz uyarımızda. Yüklemin yerine göre cümlelere geldim. Devam ediyorum örneklerimle. Yüklemin yerine göre cümlelere baktığımızda şunlara dikkat edeceğiz. Yüklemin yerine göre cümle türleri belirlenirken yüklemin yeri dikkate alınır mutlaka. Birincisi kurallı.
Düz cümle. Yüklemi sonda bulunan cümlelerdir. Türkçe söz dizimine göre asıl öge sonda, yardımcı ögeler başta bulunur. Bu çerçevede bakacağız örneklerimize. Çiçekleri vazonun içine bıraktım dediğimde bıraktım. Yarına kadar bu işleri bitirmelisin. Yüklemimiz bitirmelisin. Mermeri oyardı, taşı deler dediğimde sıralı cümle, yüklemimiz sonda. Bu birinci cümlede sonda. Kaç yanık yolcuya soğuk su ver dediğimde yine burada yüklem sonda. Dolayısıyla bu cümlelerimiz kurallı cümleye örnektir. 2. Devrik cümle. Yüklemi sonda yer almayan, cümlenin içerisinde bulunup da en sonda olmayan cümlelere devrik cümle denir. Sensin hep sen, esen dallar arasından. Dallar arasından esen sensin. Yüklemimiz burada. Ek eylem aldı, yüklem oldu. İplik iplik sarıyor sükutu bir yumakta. Sarıyor yüklem burada. Dikkat edelim. Devrik cümleleri bir anda ortaya çıkan panik, sevinç, ürkme, tepki, korku gibi duyguların anlatımında kullanılmaktadır. Ne zor gündür Allah'ım dediğimde burada ek eylemi düşmüş bir isim cümlesi. Gidin hemen buradan dediğimde gidin emir kipiyle söylenmiş devrik bir cümle. Bana da söyle bu yaz nereye gideceğini söyle dediğimde yine devrik cümle emir kipiyle oluşturulmuş bir örnek. Şimdi uyarımız var. Türkçe cümle yapısında öge dizilişi şöyledir. Özne, tümleç, yüklem sıralamasına göre devam ediyor. Yüklem sonda bulunur. Ama mesela şiirde yüklem cümlenin herhangi bir yerinde olabilir. Bu da devrik cümleye örnektir. Diğer ögelerin yeri cümlede anlamlıca vurgulanmak istenen öneme göre sıralanabilir. Bu da devrik cümlenin en önemli özelliklerinden biridir. Zaten yüklemin sonda bulunmaması. Üçüncüsü eksiltili cümleyle devam ediyoruz. Eksiltili cümle yüklemi söylenmemiş cümledir. Eksik cümle ya da bitmemiş cümlede denir. Hol yemek kokardı. Yatak odaları nem, hayalsizlik, uykusuzluk. Dikkat ediyor muyuz şuraya? Bir yüklem gelebilir. Cümle bitmemiş. Bir anaya bir kız, bir kafaya bir göz yeter. Şunu söylememişiz. Bunu biz cümleyi tamamlasın diye yazdık buraya. Azıcık aşım, kaygısız başım dediğimizde zaten 3 noktayla görüyoruz. Eksiltili cümlelerin sonunda 3 nokta kullanılır. İsim cümlelerinde ek fiilin geniş zamanının 3. tekil eki dır eki çoğu zaman düşer. Bu ekin düştüğü örnekler eksiltili cümle değildir. Bunun ÖSYM sorusu var. Buna dikkat edelim. Boyu ince bir fidan, sinesi gül bahçesi. Yani boyu bir fidandır, sinesi gül bahçesidir dedim. Aslında burada yüklem var. Dikkat etmemiz özellik burasıdır. Şimdi anlamına göre cümlelere geçiyorum.
Anlamına göre cümlelerden birincisi olumlu cümle. Yani bu cümlelerde eylemin gerçekleştiğini, gerçekleşebileceğini veya yüklem durumdaki varlık ya da kavramın var olduğunu, bulunduğunu bildiren cümlelerdir. Onları bahçede gördüm dediğimde eylem gerçekleşmiş. Taksim'de saatin altında tramvayı bekliyordum dediğimde evet, burada eylem olumsuz eki yok, olumludur. Kimi cümlelerde kavramsal açıdan hoşa gitmeyen bir sözcük yüklem görevinde kullanılabilir. Dikkat edelim. Bu cümlelerin ilettiği yargı gerçekleşmişse cümlenin anlamı olumludur. Şimdi kazada 3 kişi öldü dediğimizde burada ölme eylemi gerçekleşmiş. Dolayısıyla olumlu bir cümledir. Psikolojik düşünmeyeceğiz. Bir diğer örneğimiz onun yazısı çok çirkindi dediğimde olumlu bir cümle. Adamcağızın dükkanı yanmış dediğimde olumlu cümle. Anlamca olumlu cümleler gösterdikleri biçimsel özelliğe, aldıkları olumsuzluk ek ve sözcüklere göre sıralanabilir. Bakalım. Anlamca ve biçimce olumlu cümleye bakalım ilk örneğimizde. Bu tür cümlelerde cümlenin yapısını olumsuz kılan bir ek ya da sözcük yoktur. Bugün hava yağmurluydu dediğimizde olumlu. Avcı bir ceylan vurmuş dediğimde burada avcı bir ceylan vurmuş dediğimizde vurma eylemi gerçekleşmiş, olumlu. Hem anlamca hem de biçimce bakıyoruz, olumlu bir cümle. Şimdi biçimce olumsuz dediğimizde olumsuzluk unsuru barındıran cümle. Anlamca olumlu cümlelere bakıyoruz. Cümlenin yapısını olumsuz kılan ma, me, olumsuzluk eki, yok, değil gibi olumsuzluk sözcükleriyle cümle içerisinde yer verilir. Bakalım. Söylediklerinizi anlamıyor değilim. Eksi ile eksinin çarpımı artır değil mi matematikte? O zaman söylediklerinizi anlıyorum. Yapıcı olumsuz, anlamcı olumlu. Bu ilaç bizde yok değil, yok yok. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Yani bizde var. Kitapları alfabeti sırayla dizmedim değil. Eksi ile eksinin çarpımı, bak olumsuz eki var. Eksi ile eksinin çarpımı matematikte arttır. O zaman dizdimdir. Bu cümleler biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümleye örnektir. Yan tarafta Aklımda Olsun bölümünde Nurullah Ataç ve devrik cümle ile ilgili bir bilgi var. Onu okumanı sana öneririm. Şimdi dersimize devam ediyoruz. Olumsuz cümlelerle devam ediyoruz. Anlamına göre cümlelerden bir diğeri olumsuz cümleler. Yüklemin bildirdiği eylemin yapılmadığını, gerçekleşmediğini ya da gerçekleşmeyeceğini belirten cümleler olumsuzdur. Anlamca olumsuz cümleler gösterdikleri biçimsel özelliğe göre şöyle incelenir. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümle. Cümlenin yapısını olumsuz kılan bir ek ya da sözcük yoktur ancak cümlenin anlamı olumsuzdur. Sanki seni dinlediler, yani dinlemediler. Olumsuzluk eki yok. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Seni hiç üzer miyim? Üzmem. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Bu yazı mı okunuyor dedin? Yani okunmuyor. O zaman okunuyor olumlu bir cümle, biçimce, anlamca olumsuz bir cümle örneği.
Biçimce ve anlamca olumsuz cümle örneklerine bakacağım şimdi. Biçimce ve anlamca olumsuz. Hem biçimce hem anlamca olumsuz olacak. Cümlenin yapısını olumsuz kılan ma, me, yok, değil sözcükleri ya da ekleri, yani ma, me olumsuzluk eki. Aynı zamanda sız olumsuzluk ekimiz var. Bu çorba tuzlu dersem olumlu, tuzsuz dersem olumsuz. Ya da maz, mez, geniş zamanın mez, mazları var. Bunu da unutmayalım. Aradığım ilaç bu eczanede yok. Hem biçimci hem anlamcı olumsuz. Buraya yeni taşındığımızda kimseyi tanımıyorduk. Olumsuz. Dün hiçbirimiz evde değildik. Olumsuz. Hem biçimci hem anlamca olumsuz cümleye örnektir buradaki cümleler. Bir diğer cümlemiz, soru cümlemiz, anlamına göre cümle çeşidi olarak yargısında soru anlamı bulunan bir konuda bilgi edinmek, şüpheleri gidermek ve düşünceleri onaylatmak için kurulan cümlelere soru cümlesi denir. Cümlelerde soru anlamı soru sıfatları, soru zarfları, soru zamirleri, soru edatı ve tonlama yoluyla sağlanabilir. Soru cümleleri cümlede soru ifadelerinin bulunma amacına göre ikiye ayrılır. Bunlardan birincisi gerçek soru cümlesi. Burada bir cevap isteyen cümledir gerçek soru cümlesi. Cevap almak amacıyla kurulan cümlelerdir. Hangi kitabı okudun dediğimde şu kitabı diye cevap veririz burada. Kaç gün izin aldığını niçin söylemedin? Söylememe eyleminin sebebi sorulmuş. Bu da gerçek soru cümlesidir. Çarşıda onu gördün mü dediğimde yine soru cümlesidir. Sana kitap alan kimdi dediğimde yine gerçek soru cümlesidir. Bir de sözlü soru cümlesi var. Biçimce soru özelliği taşıyan ancak soru sormak, cevap istemek amacıyla kullanılmayan cümlelerdir. Çoğunlukla duyguları yansıtmak için kullanılır. Kendi kadrini bilmeyen dostun kıymetini nereden bilsin? Yani bilmez anlamında. Bu güzel şiirden etkilenmemek ne mümkün dediğimde yine sözlü soru cümlesidir. Genelde istek anlamda kullandığımız işte bana şekeri uzatır mısın dediğimizde burada sözlü soru cümlesi örneklerini görüyoruz. Bir uyarım var hemen burada yeri gelmişken. Vurgu ile oluşturulan soru cümleleri de vardır. Vurgu ile oluşturulan soru cümlelerinde soru edatı ya da soru anlamı bulunan kelimeler yoktur. Böyle cümlelerdeki soru anlamı konuşma dilindeki vurgu ya da tonlama ile ortaya çıkar. Bakalım. Peki ya yemek nerede diyor değil mi? Sümbül Hanım tabii ikram etti ama ben seni bekledim. Demin ki garson masayı elindeki bezle silerek saydı. Kahve, çay, ayran, limonata, gazoz. Yani ne demek istiyor? İster misiniz demek istedi değil mi? O zaman bu da uyarı olarak aklımızda kalsın.
Şimdi